Adım Bilal Solmaz. Ee, yaklaşık yedi buçuk aydır ECO-COLD firmasında çalışıyorum. Ee, anayasal hakkımız olan sendikaya üyeliğimizi yaptıktan sonra hukuksuz bir şekilde e, süresiz izine çıkarıldım. Ve benim yerime yeni bir eleman aldılar. Ee, sendikaya üye olduktan sonra baskılar baş, e, baş, baskı yapmaya başladılar. Arkadaşlarımızı, on beş tane arkadaşımızı önce işten çıkardılar.
İsmim Gürhan Kanlı. yedi ay önce ECO-COLD fabrikasında işe başladım. İşe başlarken bazı şartları bize bildirmediler. Mesela mesaileri elden vermek gibi bunları bize bildirmediler. Sonra işte bunun gibi birkaç tane haksızlıkların olduğunu gördük ve arkadaşlarla beraber karar verdik örgütleşmeye. Sendikaya üye olmaya karar verdik. Ve sendikaya üye olduk. Ve üye olduktan sonra bunu tespit ettiler. on beş tane arkadaşımızı benimle beraber işten çıkardılar. Kanla yedi ay önce ECO-COLD fabrikasında işe başladım. İşe başlarken bazı şartları bize bildirmediler. Mesela mesaileri elden vermek gibi bunları bize bildirmediler. Sonra işte bunun gibi birkaç tane haksızlıkların olduğunu gördük ve arkadaşlarla beraber karar verdik örgütleşmeye. Sendikaya üye olmaya karar verdik. Ve sendikaya üye olduk. Ve üye olduktan sonra bunu tespit ettiler. on beş tane arkadaşımızı benimle beraber işten çıkardılar.
Adım Bilal Solmaz. yedi buçuk ay önce ECO-COLD firmasında çalışmaya başladım. Ee, içerideki hukuksuzluktan, haksızlıklardan dolayı anayasal hakkım olan sendikaya üye oldum. Ee, ve yönetim tarafından öğrenildiği zaman e, bütün arkadaşlarımızdan ben dahil tek tek E-Devlet şifresini aldılar. Ve sendikaya üye olanları bazılarını işten çıkardılar. Benim gibilerini de süresiz izine çıkardılar. Ve bizim yerimize yeni elemanlar aldılar. Şu anda mağduruz.
Ben Gizem Yıldız. Ee, iki buçuk senedir firmada çalışıyorum, EcoGold firmasında. İşe başlarken hiçbir şekilde e, mesailer elden veriliyor. Onu hiçbir şekilde bize söylemediler. Biz işe başladık. Ee, örgütleşmeye karar verdik. Sendikaya üye olduk yasal haklarımızla birlikte. Bir şekilde bizim sendikaya üye olduğumuzu duymuşlar. E-Devletimize girdiler bizim şifrelerimizi alıp. Oradan bir liste yapmışlar. Sendikaya üye olanlara artı, üye olmayanlara eksi işareti koyup kısa bir süre içinde de on dört kişi, on beş kişiyi işten çıkardılar. on kişiyi de süresiz izne çıkardılar. Ondan sonra işte avans talep ettik. Sendikaya üye olduğumuz için bizim avanslarımızı vermediler. Mağdur durumda bıraktılar bizi.
İlknur Karakaş, on bir aydır EcoGold'da çalışıyorum. Sendikaya üye olduğum için e, ücretsiz izne çıkartıldım. Yukarı çağırıp görev belgesi vermek adı altında E-Devlet şifrelerimizi alıp E-Devlet'ten sendikalı olup olmadığımıza baktılar ve olanları ücretsiz izne çıkardılar. Şu an mağdur durumdayız. Anayasal hakkımızı kullanmak istiyoruz.
İsmim Hasan Dağlı. İsmim Hasan Dağlı. dokuz aydır EcoGold şirketinde çalışıyorum. İşe başlarken bize verilen, sunulan hizmetlerle işe başladığımızda karşılaştığımız hizmetler bir olmadığı için, şartlar, şartlar aynı olmadığı için biz de sendika altında toplanmaya karar verdik. Sendika altında toplanma, toplandığımızı E-Devlet şifrelerimizi hani bizden koş, bizden izinsiz farklı sebeplerden dolayı aldılar. Sendika üyesi olduğumuzu anladılar ve bizim gibi bizden beş ay ve altı, altında olan arkadaşlarımızı işten çıkardılar. İş, iş haklarına son verdiler. altı ay ve üzerinde olan arkadaşlarımızı da ücretsiz izne çıkardılar. Ayrıyeten maddi ve manevi şekilde zor durumda bıraktılar. Dilekçeyle verdiğimiz halde, avans istediğimiz halde vermediler.
İsmim İsmail Sarı. Bir senedir EcoGold firmasında çalışmaktayım. Ee, içeride haksızlıklar olduğu için biz sendikaya kayıtlı olmaya karar verdik. Sendikaya kayıtlı olduğumuzu E-Devlet şifremizi girerek yanımıza artı eksi koymak suretiyle öğrendiler. E-Devlet şifrelerimizi aldılar. Ee, bizim avanslarımızı yatırmadılar avans talep ettiğimiz halde. Bizi ücretsiz izne çıkardılar. Taşeron firmalardan eleman alıp sürekli mesai olup bizi ücretsiz izne çıkardılar hiçbir sebep belirtmeden. Arkadaşlarımıza, üye olan arkadaşlarımıza hala baskı devam ediyor içeride. Bizi ücretsiz
Adım Yusuf Güder. iki bin yirmi Eylül beş ayında EcoGold firmasında çalışmakta, çalışmaya başladım. iki üç ay çalıştıktan sonra fabrikada haksızlıklar olduğunu gördüm. Biz arkadaşlarla örgütleşip sendikaya üye olmaya karar verdik. Üye olduğumuzu öğrendikten sonra bizden habersiz pandemi sürecini bahane edip E-Devlet şifrelerimizi aldılar bizden. Aldıktan sonra avanslarımızı yatırmadılar. Bizi mağdur durumda bıraktılar.
Mesailerimizi başta işe girerken söylemediler elden veriyoruz diye. Biz bunu işe başladıktan sonra öğrendik. Mesailerimizi elden veriyorlarmış. Mağdur durumdayız. Bizim pandemiyi bahane ederek ücretsizine çıkardılar ama günde yirmi kişi, yaklaşık otuz kişiye yakın işçi alıyorlar sürekli. Nasıl bir e, iştir bu, anlayamadık biz bunu bir türlü. Hem bizi bahane ediyorlar pandemiyi, ücretsizlere çıkarıyorlar, hem de yirmişer kişi her gün işe, işçi alıyorlar. Hakkımızı arıyoruz biz de.
İsmim Berkay Şenişli. Ee, on beş aydır bu fabrikada çalışıyorum, EcoGold'da çalışıyorum. Ee, askere gideceğim için zaten sürekli benimle uğraşıyorlardı. Ayrıyetten sendikaya başvurum, başvurdum. Bu da e, süresiz izne çıkardılar beni. Ayrıyetten on arkadaşımı. Ve e, şeye, işe eleman aldıkları takdirde on dört kişiyi de işten çıkardılar. Çıkarma nedeni, e, süresiz izne çıkarma nedenini sorduk, söylemediler.
Bayrakları bir havaya alayım beyim. Arkadaşlar bayrakları.
İşçisi yalnız değildir. İşçisi direnişin simgesi. Baskılar bizi yıldıramaz. Sesimizi duysun düşman. İş ekmek yoksa barışta yok. Hak verilmez alınır diyenleri.
Haykır sendika haktır. Direne kazanacağız. Okulda Türk Metal halaylara girecek. Biz oradayız. Türk Metal nerede? Biz orada. Direne, direne, direnişte zafere. İşçisi yalnız değildir. Açlıktan ölmeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz. Barışta yok. İş ekmek yoksa barışta yok.
Türk işçisiyiz, kaliteyi üreten emekçi.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika!
Türk Metal Sendikası Manisa Bir Nolu Şubesi olarak otuz iki iş yerinde örgütlü, sekiz bin üyesi bulunan bir, bir büyük bir aileyiz. Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan tüm metal işçilerin gözü kulağı, umudu olan, haksızlığa uğradıklarında metal işçisinin sesi olan büyük bir sendikayız.
Türk Metal nerede? Biz oradayız. Türk Metal nerede? Biz oradayız. Türk Metal nerede? Biz oradayız.
Anayasal haklı, anayasa ve yasalara aykırı olarak sendikamızın üyelerini iş hakları elinden alınmaktadır. Biz metal işçilerine yapılan bu haksızlığı haykırmak için buradayız. Nisan ayından beri örgütlenme çalışması yürüttüğümüz EcoGold iş yerinde sendikal örgütlenmeyi fark eden işveren üretim hatlarına gelerek çalışanlara sendikadan istifa etmelerini, aksi takdirde sendikaya üye olan iş, olanların işten çıkarılacağını söylemeye başladı.
Sendika hakkımız, söke söke alırız. Sendika!
Bu söylemlere kulak asmayan EcoGold emekçileri sendikamıza üye olarak Türk Metal çatısı altında birleşmeye devam ettiler. Sendikal örgütlenmenin önüne bu şekilde geçemeyeceğini anlayan işveren Türkiye'de bir ilki, ilke imza atacak bir suç işlemeye karar verdi ve uygulamaya başladı.
İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma. İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma. İşveren şaşırma, sabrımızı taşırma.
Çalışanları tek tek personel birimine çağırarak sokağa çıkma yasağından muaf olmaları için izin belgesi çıkaracağını söyleyerek tüm çalışanları E-Devlet şifresini alıp tek tek sendikaya üye olup olmadıklarını tespit etti. Böylelikle sendikaya kim üye, kim değil tüm çalışanları liste haline getirerek fişlemiş oldu. Akabinde dört sendika üyesi arkadaşımızın iş akdini sudan sebeplerle sonlandırdı. Bu çıkışlar Mayıs ayı içerisinde devam etti. Suçları sadece sendikal hak olan, anayasal hak olan, sendika üye olan toplam on dört arkadaşımızı işten çıkarıldı.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Çalışmakta olan arkadaşlarımız avans ödemesi için idari iş, işlere dilekçe ile başvuru yapmasına rağmen sendikasız işçilerin dilekçelerini işleme alıp avans ödemesini gerçekleştiren işveren sendikalı işçinin talebini dikkate almayıp avans ödemesi gerçekleştirmedi. Bu da yetmedi. Pandemide istihdamı korumak ve işçilerin işsiz kalmaması için düzenlenen ücretsiz izin uygulamasını sendika üyesi işçiler üzerinde baskı oluşturmak için on arkadaşımızı pandemi ücretsiz izine gönderildi. Kendi çıkarlarını düşünen ECO-COLD işvereni mesaiye kalan işçilerin mesai ücretlerini elden ödeyerek hem devleti zarara uğratmakta hem de kayıt dışı bir para döngüsü oluşturmaktadır. Buradan sizlerin huzurunda ECO-COLD işverenine sesleniyorum. Sırf sendikaya üye oldukları için işçilerin e-devletlerine girdiniz. Sendikaya üye olmamalarını engellediniz. Ancak şunu bilin ki hiçbir suç cezasız kalmaz. Adalet her ya da geç tecelli edecektir.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Sendikaya üye olmak her işçinin anayasal hakkıdır. Ancak ECO-COLD işvereni bu hakkı emekçilerin ellerinden türlü oyunlarla almak istemektedir. Ne yazık ki işçilere yapılmış haksızlık, haksızlıkların en büyüğüyle karşı karşıyayız. İşte bizler bu haksızlıkları kamuoyuna bildirmek, haklı aykırış, aykırışımızı tüm basın mensuplarına duyurmak için burada toplanmış bulunmaktayız. ECO-COLD çalışanı emekçi kardeşlerim, bu haksızlıklar sizleri sendika çatısı altında birleştirmekten alıkoymasın. Örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin.
Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır. Susma, haykır, sendika haktır.
İşveren bizim bu kutsal davamıza sonuna kadar sahip çıktığımızı gördükçe yerinde duramıyor. Sürekli işçi çıkarmalara, ücretsiz izinlere, emekçilerin ekmeğiyle oynamaya devam ediyor.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne
Nereye kadar devam edebilir ki? Nereye kadar işçi çıkarmaya devam edecek? Bir işçi çıkarsa yüz işçi olarak geri geleceğiz. Sendikaya üye olmayan ECO-COLD çalışanları, işçi kardeşlerim, korkmayın. Sizler yalnız değilsiniz. Sizin yanınızda Türk Metal Sendikası ve onunla onun binlerce üyesi var.
Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal.
Sizleri sendikaya üye olmaya, arkadaşlarınızın haklı mücadelesine destek vermeye davet ediyorum. Birleşen işçiler asla yenilmezler. Bizler as- hakkımızı istemekten, adaleti haykırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bizleri yıldıramayacaksınız, bizim korkumuz yok. Kimsenin onurumuza, özelimize, ekmeğimize, alın terimize uzatılmasına izin vermeyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle bizlere destek veren iş yeri temsilcilerimize ve üyelerimize teşekkür ediyor.
Her yer Türk Metal, açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Zafer direnen emekçinin olacak.